Evet, haftanın değil tabii ki, cumartesi gününün son kazananı DP oldu. Yanında Zeitnot var. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Öncelikle şunu sorayım. İki tane 3'te 3 yaptın. Duon değişmiş olmasına rağmen neler söylemek istersin?
Yani ben 3'te 3 yaptım ama killer bende kaldı aslında. Bu maç pek bir şey yapmadım. <clears throat> Görevim de çok bir şey yapmak değildi zaten. Kalista pickini kullanıp savaş zorlamak. Savaşlarda Kalista pickinin güçlü, güçlü olmasını kullanmak daha çok. Yani oyun sonu hasara bakarsak da benim çok fazla hasarım olmadığı gözüküyor. Yani triple kill falan üçlüler göz boyama sadece.
Çok mütevazı.
<laughs> Cidden ama ciddiyim ya.
Peki biraz da takımın geneliyle ilgili soru sormak istiyorum. Kış mevsiminin finaline yaklaşırken oyuncu değişikliği biraz tehlikeli gibi aslında yorumlandı. Sen neler söyleyeceksin?
Yani tabii lig için tehlikeli. Bir de bu haftayı kaybedebilirdik. 0-2'de alabilirdik. Belki 2 hafta 0-2 olabilirdi. Kötü performans gösterebilirdik ama sonuçta eğer kazanmak istiyorsak belli şeyler yapmak zorundayız. O takımın da çok açıkları vardı. O yüzden böyle bir risk aldık. Tamamen KMF playoff'larını düşünerek, yani asıl turnuvayı düşünerek yapılmış bir şey bu.
Daha büyük düşündük diyorsun.
Kesinlikle.
Peki yeni kadronuz HWA'yı şaşırttı mı sence?
Yani <laughs> bilemiyorum. Onlar tahmin ediyorlardı aslında kadro değişeceğimizi ve Abarya'nın Vel'Koz'unu da biliyorlardı aslında. Biliyorlardı yani.
Peki siz birlikte oynamaya alıştınız mı? Çok kısa bir süreniz vardı çünkü.
Yo, alışamadık. Yani 2 gün antrenman yapabildik biz sadece. Toplamda 8 oyun birlikte oynamışızdır scrim olarak, antrenman olarak. Yani az bir çalışmamız vardı.
Ama yine kompozisyonunuz iyi görünüyordu. Zaten maçın da galibi oldunuz.
Evet, yani çalıştık sonuçta, bayağı kafa patlatarak pick ban yaptık, seçimler yaptık.
Harika. Peki biraz yarınki maçtan bahsetmek istiyorum. Yarın Team Aurora ile maçınız var ve bugün Team Aurora kazandı. Neler söyleyeceksin onların da bugünkü maçı kazanmasından sonra?
Maçı dikkatle izlemedim şu an kazandıklarını, ona göre yorum yapamam ama daha önce antrenman attığımız için Aurora'yla kolay bir maç olmayacak. Gelişen bir takım Aurora bence. Zor yani işimiz yine bugün olduğu gibi.
Peki son olarak şunu söyleyeceğim. Sıralamada HWA ile birlikteydiniz aslında. 6-2'lik bir skordu. Şimdi yukarı doğru çıktınız. Emin adımlarla ilerliyorsunuz. Büyük düşündüğünü söyledin. Finalleri düşündüğünüzü söyledin daha doğrusu. Son olarak bir de genel şöyle bir finallerde neler yapacaksınız? Çünkü HWA'nın da önüne geçtiniz artık. Büyük bir yük geldi aslında omuzlarınıza. Neler söylemek istersin?
Şu an için morallerimiz iyi yani. Bu kazanmak, tekrar tek birinci olmak iyi bir şey ve HWA da güçlü bir takım sonuçta. HWA'ya karşı alınan bu kazanç büyüktü bizim için. İyi moral kazandık.
DP'den beklentiler çok yüksekti ama ligin başında aslında birazcık böyle çok iyi görünmediniz gibi sanki onlara. Fakat lig ilerledikçe biraz önce söylediğim gibi yine üst sıralara geliyorsunuz. Birazcık aslında sizi takip edenlere, fanlarınıza neler söylemek istersin? Onlar da bir şeyler bekliyordur herhalde. Sonuna kadar size inanıyorlardı çünkü bu maç içinde.
Yani fanlarımız önceki oyuncularımızı da beğenmişti muhtemelen. Yani ama böyle riskler alınması gerekiyordu. Hala destekledikleri için çok teşekkür ediyoruz yani.
Peki, süpersin. Çok teşekkürler Zeitnot. Günün sonuna geldik. Kazanan DP'ydi. Scarlett, tekrar sendeyiz.